Bir cismin ip yardımıyla çekileceği makara sorularında makara ağırlığının olup olmaması yükün çekilme miktarını etkilemez. Dolayısıyla sistemi dengede tutan ipin ucuna uygulanan kuvvet F olup ipin devamından dolayı bu ipte oluşan gerilme kuvveti F, ipin devamı olan bu noktada ve devamı olan bu noktada iplerde oluşan gerilme kuvvetleri F olup makarayı taşıyan 3 ipte oluşan gerilme kuvvetlerinin toplamı 3F cismin ağırlığı olan G'ye eşittir. Bağıntıdan da F eşittir G bölü 3 olarak bulunur. G cismini H kadar yükseltebilmek için ipin ucuna uygulanan kuvvetle ip X kadar çekildiğinde enerji korunumundan F çarpı X eşittir G çarpı H bağıntısı yazılıp F yerine G bölü 3 yazıldığında bağıntıdan ipin çekilme miktarı X 3H olarak bulunur.